Yeni voleybol sezonu başlıyor. Madenspor ligi hazır. Gruplar belli oldu. Hocam konuyla ilgili bir kısa bilgi alalım.
Evet, şimdi gruplar belli oldu. 11 tane takım var grubumuzda. Yani 11 deplasmana gideceğiz. 11 kendi sahamızda 22 maçımız var bu yıl. Hazırlıklarımıza başladık. Hafta 4 gün antrenman yapıyoruz. Salı, çarşamba, perşembe, cuma 8-10 arası. Benim istediğim şu an Edirne'ye üniversite okumaya gelip de spor yapmak isteyen arkadaşlarımızı bekliyoruz. İnşallah 2-3 tane oynamış takımlardan sporcu gelir. Olmazsa lise takımlardan çıkacağım. Yani lise öğrencilerimi toplayıp sponsor bulamadığım için 3. lige bu takımla devam edeceğim.
Hocam tabii ki sezon başında bir açıklamamız olmuştu. Sponsor konusunda bir gelişmeler oldu mu?
Yok, şu an hiçbir gelişme yok. O yüzden transfer yapamıyoruz. Yani iki transfer yapabilsem değişik takım.
Peki kurum ve kuruluşlara dilekçe vermiştiniz. Vali Bey'e çıkacaktınız.
Ve gitmedim daha, yeni başlayacağım.
Bununla ilgili yeni başladı.
Şimdi ilk önce Gençlik Spor Müdürlüğü'ne gideceğim. Ondan sonra Vali Bey, Belediye Başkanı hepsini gezeceğim ben yönetim kurulumuzla beraber. Yardımlarını isteyeceğim onları.
Sıkıntılarınız neler hocam?
Sıkıntımız maçlara gidip gelebilmek. Yani en çok bir 20 bin liraya para olsa sezonu rahat bir şekilde atlatırım. Onun yanında iki transfer yaparım o 20 bin liranın içinde. Takım da güzel bir takım olur.
Hocam biz size başarılar diliyoruz. Grubumuzda hangi takımlar var onları da çekelim.
Burada Kocaeli Değirmendere, İstanbul Ataşehir, Kocaeli Kağıtspor, Bursa, Bursa Spor, İstanbul S Spor, Silivri Spor, Sakarya Hendek Spor, İstanbul Çiftlikköy Belediyesi, Çanakkale Bayramiç, İstanbul Azım İlköğretim Okulu, Bursa İnegöl Spor.
Bu rakipler güçlü mü hocam?
Tabii Silivri Spor bugün İstanbul Spor ikinci takımını olduğu gibi komple satın almış. Onlar çıkıyor karşımıza Silivri Belediye olarak. Güçlü takımlar arasındayız. Yani çok güçlü takımlar var.
Hocam Edirne Televizyon olarak sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Herkese.